Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hepiniz bugün Yağız'ı çadıra kilitleyeceğiz. Biliyorsunuz bu çocuk kilitlendi.
Evet.
Anam kilitlendi. Ben kilitlendim. Sıra kimde? Yağız'da.
Haberi yok.
Bir, iki, üç, mama.
Ne oluyor?
Seni de kilitlerim ha. Yağız uyumuyor. Çadırdan son çıkan için hazır mısın? Biz çadırı kuruyoruz.
Sen geleceksin, içeri gireceksin.
Tamam mı?
Tamam.
Ciro ile mutluluklar. Çadırı biz kurmayı artık öğrendik, hemen kurabiliyoruz arkadaşlar. Sen çadırı getir, ben de kilitleri ayarlayayım. <gasps> Ne oldu, bayıldın mı?
Ha.
Baba kilidi buldu. Anahtarım düştü. Aç bakayım. kırk yıllık çadırcıyım, böyle çadırcı görmedim. İnşallah bugün açacak. Yardıma geleyim mi?
Yok.
Harbi mi? Nasıl tek yapacaksın?
Çok kolay.
<laughs> Göreceğiz arkadaşlar. Anne bize yardım eder misin? Elif salıncakta. Evet, Ciro'muz da geldi. Sen niye bugün şımarıksın? Ne oldu, yapamadın mı?
Yapalım mı?
Şuraya git, Elif içeride bak, git. Lan Elif içeride, git. Git tut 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 tut. Tut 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 tut. Ustam elinize sağlık. Ustam ne yapıyorsun?
Benim acilen lavaboya gitmem lazım. Çok acil.
Arkadaşlar en son bu çocuk çadırı yapıyordu ama tek başıma iki dakikada hallettim, hala tuvalette. Bakın işte görün. Bakın.
Aferin aferin.
Bak sen tuvalette iki dakikada yaptım, iki dakika. Şimdi Yağız nerede? Tuvalet. Gel. Arkadaşlar Yağız tuvalette. Şimdi o çadırdan son çıkan kazanan çekecek. Bozuk para var mı? Var getirse. Bıçak. Hadi çık içi.
Dayı.
Şimdi inandırıcı olsun diye içine battaniye battaniye getirser. Figür mügür eşya da getir işte.
Tamam.
Nasıl çekiyorsak öyle. Gelin hadi.
Yok.
Niye?
Eşofmanı istemiyor.
Tamam sen değiştir, biz de eşyalarımızı alıp gelelim.
Aynen.
Tamam hadi. Tripodu bağladım. Bir kapatak ışığa bakak hadi Kuzey. Tut şunu. Şunu kamerayı tut.
Hı.
O alan çok iyi ışık.
Bir yaklaştırmaz.
Modellik fotoğraf çekimi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kameraya baksana ya, şuradaki iyi gösteriyor mu? Kayıtta mı?
Hı.
Kaç gösteriyor?
Ne bileyim oğlum.
Bir bak oğlum iyice.
Neyi kaç üstüne?
Kamera.
Girmiyor.
Hadi hadi.
Biliyordum ki abi, düşünmüştüm zaten.
Düşündün mü? Su da burada.
Doğru. Allah kahretsin.
Of, yazın suyu koklayalım biraz.
Bakalım içinde neler var. Ya yapmıyorsun ya. Sen temiz.
Abi.
Geldi mi?
Evet gel.
Sen temizleyeceksin orayı.
Ben de ısıtayım mı?
Baba.
<laughs> Baba. Arkadaşlar bir de sıcak var ya, of yanıyordur içi. Üstüne yorgan örtüyor çocuk ya. Ya <laughs> kimle konuşuyor dedi.
Lol Jason. İkisi bize benziyor da.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam sen orada biraz kal hadi.
Abi.
Sıcak yan bir de yorgan ört. Oh. Yaz bir şey diyeceğim. Vallahi billahi yemin ederim anahtarı kaybetmişim.
Ne yapayım oğlum? Arka tarafa çıktım mı?
Arka taraf aç. Araba mı oğlum bu? Arka taraf kapalı. Sadece buradan açılıyor, anahtar yok.
Nasıl anahtarı?
Ha açarsın kral aynen.
Açılır ki.
Tamam aç hadi. Aç hadi.
Ha, şuradan mı? Şunu koparsak açılır ki. Ya da şunu aç, açsak.
Aç hadi.
Elim ıslak, açamam ki.
<laughs> Biz kilitlersek böyle kilitleriz. Lan çadır gitmiş. Aa ıslandım. Şimdi eğil. Sana bir şey daha getireceğim.
Niye eğileyim ben ya? Allah Allah, benim var.
Aç orayı. Aç orayı.
Ne o?
Su tabancası, su tabancası.
Aç orayı. Değil lan, su tabancası küçücük.
Ne o? Git kendini ye.
yirmi dakikadır içeride.
Şuna bak kanka.
Şarjın kaç?
Dört.
O şarj bitecek.
Ama güç macun, güç, güç modunu açtım.
Tamam anlıyorum ben. O şarjın bitecek. Şimdi sana bir soru. Bunu tekleyebilirsen.
Oy.
Vallahi sop soğuk elma var. Şunu elle.
Bakayım.
Sop buz gibi, yemin ederim buz
Oha.
Ne yaparsan tekleyebilirsen mi?
gibi elma var. Ha? Ne, neyi tekleyeceğim oğlum?
Onu.
Hayır.
Bilirsen soruyu.
Soruyu bilirsen vereceğim.
Ha.
Benim burcumu tekleyebilirsen bunu yersin.
Yay.
Evet. Benimkini de.
Nereden biliyorsun?
Kova.
Evet.
Doğru.
Kova diyecektim de zaten.
Açalım.
Evet.
Oğlum şey görüş şeyi olur ya. Elle bak, buz elmanın soğukluğunu anlayacaksın, seni serinletir.
Oraya nasıl düşürmüyor kanka?
Basket topu gibi.
Ye bir.
Niye bu kadar soğuk harbi?
Ye bir bak, değil mi?
Niye yaptın? Ne yaptın?
Buzlukta buz. <laughs> Oh, serinletmiştir.
Isıramıyorum ki. Normalde olsa şöyle ısırırım.
Bunu buzları çıkardık, içeri buz atacağız.
Getir. Oğlum alamıyorum. Çok şey. Çok güzel, çok güzel.
Ah. Buz buz gibi. <laughs>
Oğlum elim dondu. Tamam ben de şuraya koyarım, alttan damlar, <laughs> üstten damlar. Aa!
Aa, elim dondu. Yağız fıttırdı. Çıkmak istiyor. Yağız fıttırdı. Aa! Yağız.
Ne güzel. Çok içer.
Çok yaşa. Arkadaşlar attığım hikayeye bakar mısınız?
Biraz daha burada durursam cuma namazına yetişemeyeceğim.
Kanka bugün cuma değil.
Nasıl değil?
Bugün cuma.
Bugün cuma pardon.
Cuma oğlum.
Arkadaşlar bir kere Yağız cuma namazına gitti. Küçük çocuklar Yağız sıkıştırmış <laughs> camide.
Ne zaman lan? Ha.
Bir şeyler yapmış bu. Namaz kılmaya girdik. Yağız'da şort var diye oradaki bankta bekledi. Bir saat sonra Yağız tanıyamadı. Arkadaşlar şimdi limonata yapacağım. İlk defa yapıyorum. Limonata istiyor musun? Ev yapımı yapacağım valla. Olur dedim. Bir buçuk su bardağı şeker. Benim suyumdan ekleyeyim.
Karıştıracağım şimdi.
Yağız'ın tuvalet açtığımız şeyle karıştırıyoruz.
Hem de ucuyla.
Anahtarı içeri bir yere koyacağım. Bir şeyin içine saklayacağım. Ben motor aldım, maruzat var.
Vay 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 Salim abim vay.
Oğlum. Anahtar burada. Bakalım tadına. Şüpheli.
Yakup Ostamam eliyle hazırladı.
Oha! Oğlum başım döndü lan. Allah güzel. Şeker, limon su.
Bela söylemem.
Aç.
Kanka ben içmem onu ya.
Bir tadına bak bari ya. Tamam bir tadına bak bari. Oğlum açsana şuraya al.
Lan rengi yok lan. Oğlum o altındakiler ne?
Limon.
Cidden ıy, ben içmem onu.
La bir yudum iç, tamam bir yudum iç ya, bir yudum.
İçmeyeceğim.
Tamam bir yudum. Beni seviyorsan.
Oo.
Ben içtim yemin ederim, al içeyim.
Seni seviyorum. Çok. En son, en son içinde başı dönmüştü ama.
Vallahi güzel.
<laughs> Bakayım mı? Oğlum içine ne koydum? Böcek mi koydum? Bu ne ya? Baksanıza.
Hadi hadi.
Hadi hadi.
Altına bak.
Hadi kardeşim. İlk tadım anını Yağız Bey alıyordu.
Yapabilirsin.
Oğlum çok limon kokuyor.
Normal limonata yani.
Çok.
Nasıl?
Limon oranı kötü ya.
Ne?
Çok limonlu.
Baksan paşama ya.
Biraz daha az limon koysaymışız olurmuş.
Sana bir soru.
Ha.
Ayak numaram kaç? Bunu bilirsen sana bir hediye geliyor.
kırk
Bakalım şöyle ayaklara.
Hayır, kırk üçtü.
Bir de <laughs>
Galatasaray'dan beş oyuncu say, hediye geliyor. Yuh!
sayarım oğlum.
Tamam say.
Osman.
Tamam.
Abdülkerim vardı geçiyor.
Tamam.
Barış Alper gitti değil mi?
Hayır.
Gitmedi. Barış Alper. Başka.
<laughs>
Balı gibi konuşuyor.
Hiç sorma ya.
Kasılan erkekler çok çekici.
O kadar futbol izlemiyorum ki.
O kadar mı?
Futbol izlemiyorum ki.
Oğlum Osimhen'i sayıyorsun, birini saymıyorsun.
Icardi.
Ha bir tane daha say.
Torreira.
Kerem.
Doğru. Kerem Galatasaraylı mı? Bak gerçek işte Galatasaraylı.
Ne eskiden oynuyordu ya.
Bak işte.
Hacı falan da saysana.
Bak Hacı Macı Gaz oynayan dedim şu an. Kerem oynuyor mu?
Şu an oynayan mı? Hep tüm takımı sayarım sana.
Yaparsın. Vay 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 vay. Yağız abim hoş geldin.
Kanki. Kanki.
Al hediyen.
Kanki.
Al.
Ya şunu ya. Ya bu ne alaka, benim sigortayı ne yapayım ben ya? Aa, anahtar var lan.
Şimdi ama başka kaptan. Yani çok güzel yere koymuşsunuz maşallah.
Açamaz.
Açar.
Canavar kafesinden çıkıyor. Yırt yırt. Tombul parmakları geçmiyor.
Kaç.
Niye kaçıyorsun oğlum, seni mi yiyeceğim?
<laughs> Abi niye kaçıyorsun, yiyeceğim mi? Taktiksel bir çıkartma ya. Ya şu iğrenç şeylerini al ya saydım. Al şunu.
Ey hepsini yemiş. Tut tut. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Ay! Yapacağım hocam. Yapıyorum. yüz bir Ronaldo. Yaz bir şey diyeceğim. Dur dur. Çadır şey oluyor dur. Vay enayi. <laughs> Şimdi anahtarı bul hadi. <laughs> Anahtarı. Oğlum anahtar nerede?
Anahtarı attım ya size.
Hayır.
Atmadın. Anahtarı atmadın.
<laughs> Attım attım o sigorta şeyinin içinde.
Vallahi atmadın. Oğlum içine geri mi koydun?
Ha.
Tamam anahtar bizde be.
Bu nasıl bir hazır?
Ne bileyim.
Tamam sen biraz daha kal ya.
Sonra sevdiğim gibi. Ya abi.
Kahvaltı getirin bana ya.
Ne oldu? <laughs> Şey ya bro, otel ya.
Başka ne istersin paşa?
Çocuğu çadıra gidiyoruz, elma yediriyoruz, limonata içiriyoruz.
Elma ya, ne yapayım ben elmayı ya? Şeyle böcekle elmayı vermiş o.
Elmayı ne yapayım dediği elmaya bakın arkadaşlar.
Elmayı da aldım.
Elmayı ne yapmış acaba? Çok merak ediyorum. Terledim burada, nasıl yanmıyorsun sen?
Ben de aldım.
Ben alışıyorum.
Niye çok mu çadıra kilitlediler?
Gecenin dördü beşi.
<laughs>
Video çekiyor.
Konuşun, ne konuşuyorsunuz? Montajcılık işte mi?
Mandalina.
Ya.
Şarjım bitti. Ah bir.
Öyle mi anneciğim? Ver açalım çocuğu ya, yazık.
Tamam bir sorumuz var.
Ne oluyor lan? Bayburt <laughs> bildirim geldi.
Bir sorumuz var. Bilirsen açacağız.
Ha. Oğlum da aynı çıktı zaten, ben niye Dejavu yaşıyorum lan, iki tane aynı telefona bakıyorum.
Kolay bir soru. Kuzey Yanık'ın kaç abonesi var ama şöyle yani. iki nokta yüz bin diyebilirsin. Küsuratını söylemeye gerek yok. Tamam. Öyle bir şey yok.
Oo.
iki nokta üç yüz dört yüz beş yüz
Diskalifiye olursun. Yanlış. Yanlış. Ya kanka böyle hmm.
yedi milyon yedi milyon değil oğlum ya bak.
Ne yedi milyonu kanki?
yedi milyon diyor ya abi kafayı.
iki milyon yedi yüz milyon.
Ha.
iki milyon yedi yüz bin mi? iki milyon beş yüz bin?
beş bin, iki milyon.
beş dedi çocuk.
Ya tamam kıyamadım, hadi aç ya. Al hatta sen aç.
Aç da şunu çıkaralım artık ya. Ben nasıl açayım ya? Açsana şunu, üşengeç.
Al al.
Aferin o düşman. Videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı.
Açamıyor. <laughs> Açamıyor lan.
Anahtar bize.
Bırak bırak tamam lan. Aç. Sıcak oğlum içeri.
Yardım edin.
<laughs>
Arkadaşlar bir
Bakıyorum patron.
Oğlum bir açsana.
Işık tamam.
Bir açamadım.
Ya açışını görmüyorum ki.
Ya sal açayım. Sal. Sakin kalman lazım.
Sakin ol canavar.
Aç şimdi.
Kardeşim çıktı gel. <laughs> O çocuklar gibi.
Lan arkada niye buz koyuyorsun?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı.
Unutmayın. Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.